Evet arkadaşlar, ben Batuhan, Revomotion Gaming'in ilk oyun videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. Ee, Türk, bayağı Türk var. Ee, şununla galiba takım olacağız. Tam emin değilim. Ya tek başıma da oynayabilirim, bilmiyorum. Ee, Türkler ortada kalın. Tamam, kalalım. Hoca! Uh, chest. Evet. Şu chest. Of, hadi be, orada kaçayım. Beyler ortada kalın. Türkler ananın Aa vuruyor. Kaç o asiktir gerizekalı. Orada mı kaldı lan? Aa chest. Tırı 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 tırı. Üstü kapalı mı? Hayır. Evet, saldır. Asiktir almışlar. Buradan yukarı çıkamam. Hmm. İnşallah Allah belanı chest gördüm. Vallahi ta nereden neyi gördüm. Oba. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Ya amına koyayım. Chest lazım. Ayrıca hiç item çıkmadı. Sadece yiyecek. Ben hadi yesene lan. Ha, chest. Ne olur. Ne olur ya item çıksın. Ne olur. Ne olur. Almayacağım seni. Kal orada. Stick var. Adamları korkuttum. Ne olur item çıksın. Ya Allah belanı. Aa. Ne kadar iyi bir insanım ben ya. Oo. Oo, şunu şöyle başa al. Evet, evet. Ananı sikeyim, düşersem var ya, düşersem küfür ederim. Ağır küfür ederim. Anana bacına küfür ederim. Oyun. Amına koyayım. Aca! Bu arada ses önce filan gelmedi. Ben erken bağırdım. Aa chest. İnşallah adam akıllı bir şey çıkar. on iki kişi kaldık. Ne güzel. Of. Tamamdır. Şu wooden sword alalım. Ben beatleri almayacağım. Çünkü işime yaramıyor. Evet. Pezevenk gibi dolaşıyorum şu anda. Chest var. Amına koyayım, adam geliyor sandım. Anam ne çok korktum lan bir anda. Şu taraftan biri geliyor Hop chest. Yay. Evet. Evet boş. Buraya biri gelmiş. Elimize kılıcımıza gidelim ki o biri bizi görse korkup kaçsın. Ne kadar zekiyim amına koyayım ya. Ananı s- Ben buradan geri ananı... Ha, evet, düştüm sandım da. Ee, o adam var. Adam var. Kaç benden. Kanki nasılsın? Aa, benim de adım Batuhan ama seni öldüreceğim. İtemin var mı? İte dur bak dur. Dur ananın bacının. Aa, keşke köprüden gitseydim. Çok kötü salaklık yaptım şu an. Ha, kaçarsın ya sen oradan. Bekle bekle. Ya, siktir kaçıyor. Ya gel ya, bir şey yapmayacağım. Arkasına bakacak, beni göremeyecek. Sonra gittim sanacak. Sonra gideceğim, saldıracağım ben buna. Oğlum! Ya ağzını yüzünü patlatırım bak senin. Heh tamam. Of tamam. Yakalarım ben onu burada. Yani inşallah. Kardeşim bak, barış barış. Barış. Barış barış. Amına. Sırf kabul etmediğin için geliyorum. Ah siktir. Oyunun amına koyayım. Takılacak zaman oldu pezevenk. Gel bak, vallahi bir şey yapmayacağım, barış. Bak ibnelik yapacağım oğlum. Chest boş. İbnelik yapacağım. Amına kodumun şizofreni. Otistik. Aa, oradan zıplayabilir miyim? Aha. Sen yaparsın da ben yapamam mı sanıyorsun sen? Ananı sikeyim, yapamam cidden. Ama oyun kastı. Ben, ben ne? Benim suçum yok. Ha, tamam, ben onu karadan takip ederim. Ya oğlum bir adam öldürmek için ne kovaladım lan? Dıt, dıdıt, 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 dıdıt. dokuz player. dokuz player ne amına koyayım? nine player. Ha. Ya oğlum. Ya elinde sonunda öleceksin işte. Niye kaçıyorsun ki? Ölümün benim elimden olsun, olmaz mı?
Ha, kaybolduğunu falan mı sandın sen şimdi? Yoruldu herhalde. Oo. Gel gel. Gel şundan atacağım gel. Sayende yeni yerler keşfettim amına koyayım. Ay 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 ay. Oba. Sabrılıyım bu kadar yani. İki tane. Ha, gel. Gel. Oh, oh, oh siktir. Aa! Ha, ödeşme zamanı ha. Öyle mi? Tamam. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim ki. Canım dolsun öyle atlayacağım üstüne. Ya bak bu oyun böyle biterse senin ananı sikerim. Dinime imanıma ananı sikerim. Ha siktir, lag oldu. Lag oldu. Orospu çocuğu oyun ananı sik. Aaaa amına koyayım. Sinirden am lag oldu orada, ben atladım, atlamamazlık yaptı orospu. Hayır. Tamam, sinirlenmeyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk oyun videomuzu fail'la bitirdiğim için çok böyle gururlandım bir anda, biliyor musunuz? İlk oyun videomu fail'la bitirdiğim için hepinizden özür dilerim ama bu videoyu atacağım. Komik oldu yani, biraz komik oldu. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.